Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, bugünkü e, konumuz e, matematiği nasıl halledebiliriz? Ya da kaç tane çözsek bizim için kârdır? Boş bırakmak daha mı iyidir? Ee, onun hakkında biraz konuşacağız. Güven Hoca gelecek e, birazdan, bağlanır. Ee, o da Hoca Kafa, e, Kafası yayınlarında e, kendisi anlatıyor. Videoları da var. Şimdi birazdan kendisinden de bilgi alırız. Atamalarla ilgili de sorunuz olursa söyleriz, konuşuruz, onu da danışırız hocamıza. Güven Hoca oradaysa hocam sizi alabilirim. Ee, arkadaşlar bir yorum yapmak istemiyorum. Hani bir karar yok ortada. Ben nasıl yorum yapayım? Bir, bir şey var, ortada bir şey var ama bir sonuç yok ortada. Sayın hocam merhabalar.
Merhabalar hocam.
Nasılsınız hocam? İyi misiniz? İyi akşamlar tekrardan.
Teşekkür, teşekkür ederim. İyi akşamlar herkese. İyiyim, sizi sormalı.
Çok teşekkürler hocam. Sizi e, ağırlamaktan şeref duyduk.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Umarım e, faydalı e, bilgiler olur e, öğretmen arkadaşlarımıza. E, bu süreç içerisinde biraz kendinizi tanıtsanız iyi olur hocam. Zaten e, yavaş yavaş gelirler onlar. Bildirimler gider.
Evet. Hocam, e, doksan dört yılından beri öğretmenlik yapan bir matematik öğretmeniyim.
Maşallah hocam.
Bir taraftan e, öğretmenlik devam ediyor. Bir taraftan e, yayın çalışmaları devam ediyor ki iki bin iki yılından beri K P S S üzerine yayın çalışması yapıyorum. Şu anda da hem Hoca Kafası yayınlarının hem de e, Lider yayınlarının matematik yayınlarını ben hazırlıyorum. Artı aynı zamanda Lider yayınlarının da koordinatörlüğünü yapıyorum.
Çok iyi. Hocam ben zaten şimdi videolarınızı e, gün içerisinde daha öncesinde de bakmıştım. yetmiş dört tane video çekmişsiniz Hoca Kafası yayınlarında.
Evet.
E, bence çok anlaşılır, çok sade, e, çok rahat bir şekilde e, anlaşılabilir. E, gerçekten başarılı bence. Yani bunu tavsiye ederim öğretmen arkadaşlarıma, zümrelerime daha doğrusu.
Eyvallah, sağ olun. Ben özel, özellikle hocam e, o videoları hazırlarken hep şunun üzerinde durdum. E, önemli olan şov değil, önemli olan e, kolay kolay sorularla ya da sınavda çıkmayacak sorularla birçok kavramı öğrencilerin karşısına, adayların karşısına, öğretmen arkadaşlarımızın karşısına çıkartmak değil, sınava yönelik, sınavdaki çalışmalara yönelik ya da sınavda karşılaşabilecekleri soru tarzlarına yönelik bir çalışma olsun istedim.
Evet hocam.
Ee, biliyorsunuz yani YouTube'da olsun, Instagram'da olsun bir sürü ders anlatan hocamız var.
Video var.
Çok saygıdeğer hocalarımız var. Bu konuda emeğe asla saygısızlık etmek e, doğru değil.
Tabii ki.
E, emek veriyor herkes her şeyden önce, sizler de aynı şekilde. Ama e, maalesef matematikte e, şöyle bir gerçek var. Bugün e, yirmi yıl önce sınavda çıkan ama hala kitaplarda olan e, ve hiçbir şekilde şu an Ö S Y M'nin sorma ihtimali bile olmayan sorularla boşu boşuna sınava hazırlanan adayların vaktini çalabiliyoruz. Ee, ben hep buna karşı oldum. Bundan sonra da karşı olacağım ve hep bütün yayınlarda, videolarda, derslerimde bunun üzerinde duruyorum. Ne yaparsak yapalım güncel olmalı. Ne yaparsak yapalım şu anı içermeli ve bu yıl veya bundan sonra Ö S Y M bizim karşımıza ne çıkaracaksa biz onun üzerinde durmalıyız. Hep bunun üstüne duruyorum.
Ee, Kesinlikle hocam. Yeni gelen öğretmenlerimiz vardır. Bugün matematiği nasıl halledebiliriz konusu daha çok ön plana olacak. Yani ne kadar çözebiliriz, hangilerini çözebiliriz, temelimiz yoksa ne yapabiliriz gibisinden başlarız. Hocam o zaman ben soruyu sorayım, ilk sorumu. Gelen sorular vardı zaten gün içerisinde.
Buyurun hocam.
Şimdi doğru hoca karar vermek e, önemli midir? Yoksa e, YouTube'da ya da özel ders mi almak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor? Hiç temeli olmayan birisi için.
Yani şöyle, aslında bu tamamen kişinin çalışma hırsına bağlı hocam.
Hı hı.
Ee, bugün işte uzaktan eğitim dediğimiz bir sürü eğitim metodu var. Ee, YouTube videoları olsun, işte özel ders olsun, dershane kursu olsun veya ne bileyim e, online eğitim siteleri olsun, hangisi olursa olsun kişinin hırsına bağlı her şey.
Evet.
Ben bu sınavı başarmak istiyorum, ben sınavda hedeflerime ulaşmak istiyorum, ben e, gerçekten de belli bir hedef dahilinde çalışmak istiyorum diyen herkes kendi yöntemini belirleyebilir. Bugün e, belli eğitim kurumlarına ya da belli eğitim platformlarına katılıp da umduğunu bulamayan arkadaşlarımız da var maalesef. Ama kendisi evde çalışıp da çok yüksek netler çıkartan arkadaşlarımız da var. Bu hırs meselesi, bu imkan meselesi, bu hazır bulunuşluk düzeyine göre belirlenecek bir şey. O anlamda hani nasıl çalışacağımız belirleyici, artı ne kadar istediğimiz belirleyici.
Hmm. Yani buna dikkat etmek gerekiyor. Peki hocam e, kitap konusunda e, nasıl çalışılmalı? Yani belli bir kitap mı gerekiyor? Yoksa bir hoca bağlı anlattıktan sonra direkt soru çözümüne mi geçmek gerekiyor? Bu konuda not tutmak nasıl olmalı?
Şimdi matematikte hocam e, konu dediğimiz şey aslında yöntemler. Konu dediğimiz şey aslında bazı kurallar. Ne bileyim, bir ardışık sayılarda kural dediğimiz şey nedir? E, aradaki farkın sabit olması ya da ortanca terimin aritmetik ortalamaya eşit olması.
Evet,
Şimdi siz bu bilgiyi biliyorsanız ardışık sayıların genel özelliklerini biliyorsunuz demektir. Ama e, ya da ardışık sayıların sonlu toplamı için birden n'e kadar olan sayıların toplam formülü vardır. Bir de genel toplam formülü vardır. Bitti, bu kadar. Hani bu ikisini bildiğiniz andan itibaren siz ardışık sayıları biliyorsunuz anlamına gelir. Ancak ben ardışık sayılarla ilgili hadi desem yüz farklı soru yazabilirim. O soruda kimden ne istiyorum, ne bekliyorum, neyi bulmasını istiyorum, neyi hesaplamasını istiyorum.
evet,
Buna yönelik yüz farklı soru yazabilirim. Bu anlamda yayın noktasında tek bir yayın tabii ki yeterli olmaz. Ne kadar çok soru çözdüğünüz o kadar önemli. Artı e, çözülen soruların niteliği önemli. Sınava yakınlığı, sınav formatında olup olmaması önemli. Her şeyden önce e, ne kadar çok soru çözerseniz o kadar hakim olacaksınız konuya, alternatifleri göreceksiniz. Şimdi çoğu zaman öğrencilerimiz hep şunu söylüyor bize. Diyorlar ki hocam ben bir soru sormak istiyorum diyor. Geliyor yanıma, soruyu gösteriyor. Soruyu görür görmez hangi yayın olduğu hiç önemli değil. Soruyu görür görmez başlıyoruz soruyu çözmeye. Diyor ki hocam nasıl bakar bakmaz ne yapacağınızı biliyorsunuz. E bu biraz da şeyle ilgili, hazır bulunuşluk düzeyiyle ilgili, yapılan pra- pratikle ilgili, uygulama boyutuyla ilgili. Bu sınava hazırlanan adaylar için de geçerli, öğretmen arkadaşlarımız için de geçerli.
evet.
Hani e, farklı farklı soru türlerini ne kadar çok çözerlerse soruya o kadar hazır olacaklar. Mesela matematikte bizim en çok karşılaştığımız eleştiri şu olur. Hocam biliyorum, üç kere dinledim, dört kere dinledim, tekrar ettim, üç kitap bitirdim. Gene de soruyu gördüğümde ne yapacağımı bilemiyorum. E, demek ki pratik eksiği var orada.
<laughs>
Daha fazla pratiğe ihtiyaç var. Daha fazla soru tarzı görmeye ihtiyaç var. E, Ay burada bitiyor. Bu anlamda ne kadar çok soru çözülürse matematikte o kadar oturacak her şey.
Peki hocam, e, diyelim ki hiç bilmiyor, zaman da biraz kısıtlı.
Hı hı.
E, otuz soru boş bırakacağına önerebileceğiniz işte üç konu mu olur, dört konu mu olur? Yani kaç soru çözebilecek e, düzeyde e, bir şey söylerseniz onu, o netleri çıkabilir. Yani boş bırakmaması için ne dersiniz?
<coughs> Hocam şimdi bir kere K P S S'de genel kültür, genel yetenek kapsamında ister lisans düzeyi, ister ön lisans düzeyi, ister orta öğretim düzeyi hiç fark etmez. E, rasyonel sayılardan bir soru her yıl gelir. Üslü sayıdan, tabii ondalık sayıdan her yıl bir soru gelir.
Rasyonel sayılar.
E, tek çift sayıdan her yıl bir soru gelir. Ve bunları çok rahat yapabilir sınava girenler. E, şimdi rasyonel, ondalıklı, tek çift, üslü köklünün denklem boyutu belki kişiden kişiye de değişir ama sayılarla ilgili olan kısmı, sayı soruları çok rahat çözülebilir. E bunun yanında e, en az üç tane sayı problemi çıkar. Yani bütün problemleri baştan sona düşünmektense sayı problemlerinden bir en azından bir soru, iki soru yakalamak çok mümkündür. Yaş problemi dediğimiz problem türü belki de problem türleri içerisinde en sade, en yalınıdır. Yaş problemi her yıl çıkar. Bunlar çok rahat yapılabilir sorular. Artı mesela benim her zaman söylediğim bir şey var gene. Sayısal mantıkta konu diye bir şey yok. Sayısal mantıkta ne yapacağımızı, hangi yöntemi kullanacağımızı, hangi formülü kullanacağımızı zaten soru bize söylüyor.
Evet,
Otomatikman sayısal mantıkta standart bir çalışmayla bile çok rahat iki üç tane soru çözülebilir. Bu anlamda hani topladığınızda bir on soru, on iki soruya ulaşacak düzeyde bir çalışma yapılabilir. E, bu e, geometriyi bir kenara bırakıyorum veya olasılıkta zorlanır adaylar genelde hep öyle söylerler. Ben olasılık sevmiyorum, olasılık yapmak istemiyorum derler.
evet doğru.
Olasılıkla ilgili soruları diyelim ki kenara bıraktık. Bir e, geometriyle beraber otuz altı otuz yedi başlık var diye düşünürsek bunun içerisinde bir yedi sekiz başlığa çalışıp çok rahat bir on soru, on iki soru yapma ihtimali söz konusu olabilir.
Baya bir yüksek hocam. otuz sorudan on iki tane soru yapmak gerçekten büyük bir puan getiriyor.
Evet.
Ee, yani boş bırakmaktansa sizin bu söyledik konu, söylediğiniz konulara çalışılırsa en azından bir on tane kesin yapılır değil mi hocam?
Kesinlikle, kesinlikle. Ya bu biraz da matematik korkusu ya da matematik çalışmama refleksi e, ile ilgili. Hocam matematikten korkmamak lazım. Matematiğin üstüne üstüne gitmek lazım. Sonuçta bu sınava hazırlanan herkes Türkçe'ye çalışıyor, herkes tarihe çalışıyor, herkes coğrafyaya çalışıyor, herkes vatandaşlığa çalışıyor. Ama matematiğe çalışanların oranı gerçekten az. Bu yüzden matematik bizim için çok değerli. Ve sınavda hani ortalamanın e, karşılaştırmasını yaptığınızda bugün genel yeteneğin ortalaması genel kültürün ortalamasından daha düşük.
E, bu anlamda matematiğe baktığınızda matematikte Türkiye ortalamaları üç aşağı beş yukarı dört net, beş net, altı net, yedi net hep bu aralıkta dolaşıyor.
Çok düşük.
otuz soruda ortalama altı netin olduğu bir sınavdan bahsediyoruz. E bu sınavda biz sekiz, sekiz net veya on net yaptığımızda bize çok ciddi getiriler elde edecek.
Evet. Ee, peki hocam öyle bir yayın e, ya da e, soru bankası bildiğiniz var mı? Yani bunu çözerseniz bakın bu seviyeye gelebilirsiniz dediğiniz bir yayın var mı?
Hocam şimdi piyasadaki yayın evlerinin e, çıkarmış olduğu K P S S kitaplarında sonuçta ben de yayın hazırlıyorum. Benim de şu an piyasada kitaplarım var.
Evet.
E, bu kitapların içerisindeki sorular e, belli bir emekle hazırlanmış sorular ve, ve bu emeğin karşılığında tabii ki otuz soruluk bir sınav varsa bu otuz soruluk sınavın çok rahat yirmi yirmi iki tanesini, en az yirmi yirmi iki tanesini karşılayacak düzeyde bütün yayın evlerinin kitapları. Ama önemli olan sınava girecek olan adayın temeli ne durumda? Şimdi bir matematik öğretmeninden bahsediyorsak, bir fizik kimya öğretmeninden bahsediyorsak, bir fen bilgisi öğretmeninden bahsediyorsak ya da ne bileyim mühendisten bahsediyorsak bunların matematiği biraz daha e, temel itibariyle iyi düzeyde olduğu için, hazır bulunuşluk düzeyleri daha iyi olduğu için e, onlar çok rahat bir beş altı soru bankası bitirebiliyorlar sınav hazırlık sürecinde ve bu da onlara fazlasıyla yeterli oluyor.
Evet.
Belli başlı konulara dikkat ettikleri takdirde istedikleri netlere çok rahat ulaşma imkanına sahipler. Ama şimdi okul öncesi öğretmenliğinde biraz daha sınırlı, sosyal bilgilerde sınırlı, Türkçe edebiyatta sınırlı, beden eğitiminde, İngilizce öğretmenliğinde sınırlı.
Evet.
Hani e, o branşlarda öncelikle temel ne durumda? Bu bizim için çok önemli.
Evet.
Mesela ben K P S S yayını olarak diyorum ki e, temeli yoksa ya da temelinin olmadığını düşünüyorsa, temel işlem becerisinde sıkıntı yaşıyorsa, işlem önceliğinde sıkıntı yaşıyorsa, denklem çözmede sıkıntı yaşıyorsa, antrenmanlarla matematik tarzında bir kitapla başlamasında fayda var. En azından o işlem becerisini oluşturma noktasında belli bir noktaya getirecek onu. Sonrasında belli bir temel oluştuktan sonra o işlem becerisi ve denklem çözme aşamalarını yerine getirdikten sonra herhangi bir yayın üzerinden, hatta bir yayınla sınırlı kalmamak şartıyla en az iki üç yayın kullanmak şartıyla K P S S yayınlarına geçebilir.
Ee, yani strateji dediğiniz antrenmanlarla başlamak, temeli olmayan biri. Sonra ilerleyen süreçte herhangi bir kaynağı seçip bundan başlayabilir.
Evet, evet,
Bu şekilde söylediniz.
evet, evet.
Peki denemeler üzerinden mi yoksa çıkmış sorular üzerinde biraz kalıpları ezberlemek olur mu?
Hocam kalıpları ezberlemek artık hiçbir işe yaramıyor. Şimdi mesela şu tarz sorular vardır.
Hmm.
İşte çoğu zaman denk geliyorum ben de YouTube'da, benim de karşıma çıkıyor. İşte şu denklemi gördün mü bunu yapacaksın, gideceksin bunu işaretleyeceksin tarzında sorular.
Evet.
Artık öyle değil hocam. Ö S Y M daha çok yorum yapılacak, daha çok işlem becerisini konuşturacak ve e, soruyu gördüğü andan itibaren o soruyu analiz etmesi gerekecek sorular soruyor bize. Bunun da en temel örneği, şimdi tek çift sayılarda artık şununla karşılaşmıyoruz. Ee, nasıl diyeyim? A bir tek sayıysa aşağıdakilerden hangisi çifttir tarzında soruyla karşılaşmıyoruz.
Evet.
Ne yapıyor? Bir işlem veriyor. Bu işlemin sonucunun tek ya da çift olduğunu belirtiyor. Altına üç tane madde açıyor. Hadi bakalım bu maddeyi, maddeleri incele ve sonucun hangisinde tek, hangisinde çift olduğunu belirle diyor. Hiçbir şey hazır değil artık. Ama yorum yapmayı bilen, soru üzerinde analiz etmeyi bilen herkes çok rahat o sorunun çözümüne geçebiliyor. Artık Ö S Y M bu tür sorular üzerinde duruyor. Bir eşitsizlikleri yorumlamayla soruyor, bir tek çift sayıları yorumlamayla soruyor. Zaten problemlerde kalıp bitti.
Hmm.
Problemlerde artık e, standart, her yerde karşılaşabileceği soru tarzları bitti. Günlük hayatla ilişkili, günlük hayatta kullanabileceği, e, yaşamın içinden detaylar içeren sorular soruyorlar artık bize. Bu da yorumlamayla çözülebilecek sorular. Kalıp soru asla ve asla işe yaramıyor artık.
Ee, peki hocam e, belli bir aşamaya getirdikten sonra her ders gibi muhakkak matematikte unutulur.
Evet.
Ee, bunu nasıl tekrarlayacak? Yani sınava kadar nasıl e, idare edecek o matematiği?
Hocam e, şöyle şimdi örnek veriyorum. Ben okul öncesi öğretmeniyim. Elimde üç tane kitap var.
Evet.
Ben üç farklı yayından matematik çalışıyorum ve üç farklı yayından belli aşamaları sınava kadar planlamışım. O plan dahilinde ilerliyorum. Bir kere benim üç kitabın üçünü aynı anda çalışmamam lazım. Birinci kitaptan belli bir seviyeye geldikten sonra belli üniteleri bitirdikten, örneğin dört konu bitirdikten sonra ikinci soru bankasına geçmem lazım. Orada da bir dört konu bitirdikten sonra üçüncü soru bankasına geçmem lazım. Ama başladığım soru bankasını düzenli olarak devam ettirmem lazım. Bu benim ne işime yarayacak? Bu benim özellikle eski konuları da tekrar etmemi sağlayacak. Bir taraftan ileriye doğru ilerleyeceğim ama bir taraftan da geçmişe dönük konulara da çalışmaya devam edeceğim, soru çözmeye devam edeceğim. Matematik nankör bir derstir. Matematikte bir şeyi öğrenirsiniz.
A, örnek veriyorum elli tane soru çözersiniz. Tamam artık oturdu dersiniz. Aradan bir ay geçer. Hiçbir şey hatırlamadığınızı görürsünüz.
Hı.
Bu yüzden o turlamayı çok iyi yapmanız lazım. O tekrarı çok iyi yapmanız lazım. Özellikle belli bir aşamaya geldikten sonra da örnek veriyorum. Mayıs ayı geldi, Nisan ayı geldi, konular bitti. Artık istediğimiz noktaya geldik. O noktadan sonra da e, sürekli branş denemesi ya da e, genel deneme çözerek o denemelerde artık e, genel tekrarı da gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Ee, hocam genel olarak bütün sorulara e, cevap verdiniz. Zaten böyle yapmamız gerekiyor. Peki sizin böyle bir çalışmanız var mı? Mesela beş tane konusu, yani dört tane konu anlatmışım. İşte on tane net çıkarılabilecek ya da beş tane net çıkarılabilecek bir programınız ya da bir videonuz var mı?
Hocam böyle bir video geliyor yolda. Özellikle e, bunu Instagram hesabım üzerinden de duyuracağım yüklendiği andan itibaren arkadaşlara. E, hangi konulara daha detaylı çalışmaları gerekiyor? O konulardan fix, banko soru gelir dediğimiz konular hangileri ve e, standart bir çalışmayla bile olsa çok rahat yapabilecekleri e, altı yedi konudan oluşan bir video hazırlıyoruz. Şu anda bu video yayınlandığı anda zaten duyurusunu da yapacağım. O videonun içerisinde de neler olacak?
Hı hı.
Sınavlarda son altı yılın, son yedi yılın çıkmış soruları dikkate alınarak e, her sene gelen ve çok da fazla zorlanmadan çözebilecekleri soru tarzları ve bu soruların pratik çözümleme tekniklerini içeren videolar hazırlıyoruz şu anda.
Ee, hocam ağzınıza sağlık. Ee, çok teşekkür ederiz bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yayınımıza da katıldığınız için çok mutlu olduk. Ee, umarım bilgilerimiz faydalı olmuştur. Bunun sonucunda bir netice çıkarıp karar vermek isteyen, işte ben matematiği üç, dört, beş tane de çözeceğim diyen varsa bu söylenilen e, ifadelerden bir sonuç çıkarabilir, kendisine bir analiz yapabilir diye düşünüyorum hocam.
Evet. Evet hocam.
Arkadaşlara soruları varsa sor, sorabilirler. Yoksa da hocam e, yayını bitiririz. Herkesin muhakkak bir zamanı var. Ders program saati vardır.
Tamam hocam. Eğer sorusu olan varsa alabiliriz.
Evet. Bakalım hocam, sorusu olan varsa yapabiliriz. Biri sormuştu ama geçmişti. E, bakayım sorusuna. Hocam şey sormuşlar. Matematikte bütün konulara çalışmak gerekiyor mu ya da e, belli konulara ağırlık vermek gerekiyor mu? Bunu zaten söylediniz şey içerisinde.
Evet. Bu biraz da işte dediğim gibi hocam, daha önce de söylediğim gibi e, kişinin hazırlık sürecine bağlı, temeline bağlı ve hazır bulunuşluk sürecine bağlı, düzeyine bağlı.
E, herkes kendini biliyor zaten neler yapabileceğini, neler çalışabileceğini veya hangi sorular üzerine düşebileceğini biliyor. E, ona yönelik çalışma yapmasında fayda var. Mesela sözelci, matematikle ciddi anlamda emek vermesi gereken adayların geometriye çok fazla zaman ayırmasına gerek var mı tartışılır. Hani geometride üç dört soru yerine e, biraz önce saydığım konu başlıklarına odaklanmaları onlar için daha faydalı olur gibi düşünebiliriz bunu.
Ee, teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olasınız. Çok video çözmek soru çözmekten iyi mi?
Çok video izlemek, soru çözmek iyi mi? Ya video izlemek evet güzel. E, farklı farklı detaylar yakalıyorsunuz ama her şeyden önce e, oradaki videodaki detaylar çok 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 zamanınızı almamalı sizin. Ve izlediğiniz video e, sorunun çözüm aşamalarındaki detayları ve yorumlama şekillerini çok net ifade etmeli. Mesela bir işlem adımından başka bir işlem adımına geçerken ne düşünmeliyiz? Onu düşünerek ne yapmalıyız? Bunları çok net ifade etmeli. Bu yüzden videoları izlerken seçici davranmaları lazım arkadaşlarım. Bu bir. İkincisi, videoları izledikten sonra ne kadar çok soru çözerlerse o kadar iyi tabii ki. Hocam bir soru gördüm, yanlış e, görmediysem tabii.
Teşekkür ederim.
Antrenmanlarla matematiğe şimdi başladığımızda sınava kadar yetişir mi gibi bir soru vardı, yanlış görmediysem.
Yetişir mi? Evet hocam.
Antrenmanlarla matematiğin, örnek veriyorum, birinci kitabına başladınız arkadaşlar, bir ayda bitirin en fazla. Öyle ben bu kitabı alayım, dört ay çalışayım, beş ay çalışayım gibi bir hayale sakın kapılmayın.
Yok.
O kitap bir aylık bir kitap. Bir ay içerisinde kitabı bitirin. Sonrasında normal çalışma düzenine geçin.
Teşekkür ederiz hocam. Hocam peki atamalarla ilgili bir düşünceniz var mı? Onu soruyorlar.
Valla ek atama olur mu demiş bir arkadaşımız. İnşallah olur. Hani bazı şeyleri öngörmek çok zor artık bu dönemde.
Evet çok zor.
Ee, biraz da işte bu Aralık ayında yapılacak bütçe görüşmelerine bağlı bazı şeyler ee, ve ona bağlı olan farklı farklı süreçlere bağlı.
Kesinlikle.
İnşallah olur. Gönlümüz bundan yana.
İnşallah hocam. Çok sağ olasınız. Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim hocam.
Ee, galiba sorular yok hocam. Ee, sizi de dedik hocam, kusura bakmayın.
Hı hı. Estağfurullah.
Zamanınızdan da aldık. Ee, tekrardan teşekkür ederiz. Böyle bir videonuz bize söylerseniz biz de paylaşırız hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ee, en azından arkadaşların haberi olur.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Herkese başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olasınız.
Ben teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. Sağ olasınız. Arkadaşlar e, bir videonun daha sonuna geldik. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Yoksa kapatabilirim.
O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.